Sıkıntı oldu. Başım sallanıyordu. Birkaç defa antibiyotik şey verdiler. Psikolojik ilaç. Onlar da etki etmedi. 8 senedir botoks yapılıyordu. Hiç onun da yani sonra son zamanlarda faydasını pek görmedim. Ali Bey'i öğrendik. Keşke daha önce öğrenseymişiz. 2 sene önce pil takıldı. Beyin pili. Ve çok rahatladım. Yeni doğmuş gibi oldum. Anadan doğmuş gibi. Çok rahatım.
Sallantısı geçti, rahatladı.
Şimdi yeni sallantısı geçti. Her şeyim yeniden doğmuş gibi oldum. O kadar rahatsızdım ki havaya bakıyordum böyle o hastayken. Hep kafam böyle hiç inmiyor böyle ama önümü göremiyordum.
Sizin distoniydi değil mi?
Evet. Distoni hastalığı.
Evet.
Servikal distoni.
Eşimin anlattığı gibi ben de hekimim, fizik tedavi uzmanıyım. Botoks yaptırıyorduk ama 3-4 ay o da çok fazla etki etmiyordu. Sonra Ali Bey'in bu işi en iyi Türkiye'de yaptığını öğrendik. Ve buraya geldik ve çok şükür çok iyiydi.
Eski hasta olmadığım halime döndüm tekrar ameliyattan sonra.
Çok iyi.